Bunu çok daha dönüştürebiliriz. Daha iyi bir pozisyona getirebiliriz küçük bir masrafla. Amerika'ya geldiğinizde ek iş olarak özellikle hanımlar evde çok basit ama iş görecek, para kazandırabilecek bir yöntem daha gösterdik. Efendim selamlar. Bize günaydın. Size de artık hangi vakitte izliyorsanız ona göre iyi akşamlar, iyi günler ya da günaydın diyelim. Şimdi bu videoyu niye çekiyorum size hemen çok kısa bahsedeyim. Amerika'da başladığımız yeni işlerden, yapmaya başladığımız yeni girişimlerden bir tanesi mobilya dönüşümü. Şimdi mobilya dönüşümü deyince böyle büyük büyük koca koca mobilyalar gelmesin aklınıza. Ufak ufak genelde ki internetten de satabilmek için shipping yani kargolama kısmı da kolay olsun diye yaptığımız bir işti. Şimdi size bazı çalışmaları göstereceğim şöyle garajdan. Bu çalışmaları biz şöyle, bu elimizdeki ürün bize başka bir yaptığımız işten kalan bir üründü. Yani bu ürünü biz bir yerden almadık, satın almadık ya da bu ürüne girelim diye düşünmedik. Başka yaptığım benim bir işten ötürü bende kalan hasarlı ürünler. Çizik, vuruk şeklinde olan ürünler. Biz de ne yapalım ne edelim? Aslında ben bunları ilk önce tanesi 10 dolardan as is yani olduğu gibi satma kararı aldım. Alan olursa diye. Talep de gördü aslında, görmedi değil ama bayağı bir var elimde. Bir de 10 dolara böyle bir şey vermek biraz şey geldi. Nasıl diyeyim? Gereksiz geldi. Bunu çok daha dönüştürebiliriz. Daha iyi bir pozisyona getirebiliriz küçük bir masrafla diye düşündüm. Sonuçta ürün maliyeti yoktu. Dolayısıyla ben de ne yaptım? Gittim sprey boyalar aldım. Buna uygun bu çizikleri kapatmak için macunlar falan aldım. Gelin size şimdi onları göstereyim neler yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi ürünler aslında böyle. Şöyle pat pata sarılı vaziyette ve şu şekilde çıkan ürünler. Gördüğünüz gibi bu ürünlerin, tabi buradan ben kancaların bazılarını söktüm. Bu ürünlerin bazıları böyle bu şekilde macunlu olan yerleri görüyorsunuz. Vuruk, çizik şeklinde olan ürünlerdi. Ben de gittim Lowes'tan şöyle bir wood filler, yani dolgu, ağaçlarda çizik ve darbeleri kapatıcı macun aldım. Onları sürdüm. Bu vurukları, çizikleri kapattım. Şimdi bunları zımparalayacağım.
Zımparaladıktan sonra da şöyle bir vaziyete getiriyorum. Yani çatlaklarını kapatıyorum. Macununu çekiyorum. Kırığı döküğü varsa oraları düzeltiyorum gibi. Bunu yaptıktan sonra da boya aşamasına geçip şu şekilde boyuyoruz. Gelin şimdi bir beraber şunu bir hafiften boyayalım. Şu şekilde sprey boyalar alıp, bakın bu satin. Bu saten boya daha kapatıcı oluyor. Hem de üstünde parlak olduğu için ayrıca bir vernik uygulamanıza gerek kalmıyor. Bunun tanesi 4,5 dolar, 5 dolar civarında. Bunun bir tanesiyle 2 ya da 3 ürün çıkarabiliyoruz. Boyamız bu. Dediğim gibi gayet kapatıcı bir renk. O yüzden koyu renklerde bu renk çok iyi gidiyor. Şu şekil şöyle direkt yüzeye basılı tutarak değil de şöyle yayarak yapıyorum. Görüyorsunuz. Yani neredeyse tek katta bile kapatıyor ama her zaman çift kat gitmekte fayda var. Sprey boyanın şöyle yüzeylerde, yani şu top gibi yüzeylerde avantajı çok büyük. Her tarafına eşit şekilde boyama şansınız oluyor. Bakın biraz fazla tuttum. Şurası hemen sulandı. Bakın şimdi buradan anlıyorsunuzdur. Aşağı doğru damlamaya başladı. Hemen orayı düzeltmek için şöyle bir kısa vuruş yapıyoruz.
Bu şekilde gördüğünüz gibi hani 1 dakika 2 dakika gibi bir sürede çok da güzel kapalı bir şekilde tek kat boyandı. Bu kuruyunca biraz tabi boyayı emeceği için bir kat daha gitmemiz gerekecek iz kalmaması açısından. Durum bu. Bunu böyle boyadıktan sonra da şunları, daha doğrusu şunları, şu gri sapları, askılıkları ve köşe bentlerini boyayıp şu şekilde çeviriyoruz. Daha parlak, daha böyle bir albenisi olan bir renk haline çeviriyorum. Bunun için de şunu kullanıyorum. Oldukça başarılı bir ürün. Sprey. Hiç yani yaparken çok rahat. Şimdi gelin birkaç tane birlikte yapalım. İşte şu kancaları mancaları da beraber boyadıktan sonra da nasıl bir hal aldığını görmeniz için şöyle göstereyim. İşte son hali bu. Bitmiş hali. Bakın gayet cırlop gibi çıkıyor. Bunun başka renklerini de yaptık. Şöyle mor gibi. Şu da beyazı. Beyaz da ayrı bir güzel durdu. Bunun bir de tabi böyle kırık beyaz, gri gibi bir rengini yapmayı planlıyoruz. Bu şekilde. Bu üç renge çalışıyoruz. Ürünler burada işte bu. Daha bunlar elden geçecek. Yani hepsini böyle %100 elden geçiremeyiz belki ama elimizde yani yaklaşık olarak 100 dolara yakın bir boya, zımpara, işte macundu, ıvırdı zıvırdı onların masrafı oldu. Kısaca şöyle söyleyeyim, ürün başına 3 dolar gibi bir masraf oluyor bu. Ürün başına bu 3 dolar gibi bir masraf sayesinde 10 dolara çizik vuruk olarak satmayı düşündüğüm ürünü 10 dolar yerine 20, 25, 30 artık piyasadaki reaksiyona göre, yani ilanları çıkacağım bir gün öncesinden, garaj sale'den önce, reaksiyona göre bir fiyata satacağım. Yani bu ama 20 doların altında kesinlikle olmayacak. Yani en azından kar marjımızı bir 7-8 dolar, 10 dolar daha arttıracağız.
Kazancımızı. Gözüken o. Hafta sonu bir garaj sale yapmayı düşünüyorum. Elimde kalan 7-8 parçada bir nevresim var. O nevresimlerle beraber bunları da rengarenk oraya koyacağım. Bazı tabii hepsini bitiremem bunların boya olarak. Bazılarını da olduğu gibi koyacağım. Artık müşterilerin verdiği reaksiyona göre bakacağız. Eğer ki boyalı ürünler, elden geçmiş ürünler gerçek anlamda güzel bir talep görürse o zaman hepsini o hale çevireceğiz. O şekilde satacağız. Yok ucuz ama çizik almak isteyen olursa da o zaman öyle satmaya devam edeceğiz. Bu da bize ek bir gelir olacak. Tabii bu iş dediğim gibi sadece bununla sınırlı değil. Biz elimizdeki ürünleri değerlendirmek amacıyla böyle bir şey yaptık. Lakin Amerika'da biliyorsunuz junk, yani çöp olarak birçok mobilya, birçok ahşap malzeme, süs olabilir bu, ayna olabilir, işte kenarı ahşap olan saat, duvar saatleri olabilir gibi. Böyle şeyler Amerika'da çok fazla çöp olarak dışarı atılıyor veya insanlar bedavaya koyuyorlar Facebook gruplarına. Giden alıyor hemen. İşte bu işlerle uğraşan çok kişi var aslında Amerika'da. Size de ben paylaşayım dedim. Amerika'ya geldiğinizde ek iş olarak özellikle hanımlar evde oturup garajlarında veya işte uygun neresi olursa artık. Çoğu buraya gelen ailelerin bayanları genelde evde oluyorlar. Erkekler daha çok dışarıda ağır iş yapabiliyor ama bayanlar ağır iş yapamadıkları için çoğunlukla genelde evde oluyorlar veya elden bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bu da çok güzel bir iş. Dediğim gibi mobilya dönüşümü çok basit yapabileceğiniz bir şey. Gerçekten ne istiyorsanız bulabiliyorsunuz. Burada özellikle Lowes ve Home Depot gibi, Türkiye'deki işte Koçtaş gibi mağazalar sayesinde her şeyi, bakın ama her şeyi bulabiliyorsunuz. İnanamayacağınız şeyler var. Yani işte ne bileyim mermer görünümü vermek için işte çeşitli spreyler. Efendime söyleyeyim eskitme görünümü vermek için çeşitli macunlar, spreyler, boyalar. Yani aklınıza ne geliyorsa bulabiliyorsunuz. Çok da cüzi fiyatlar. O yüzden bir ürüne böyle 2-3 dolar masraf yapıp, hadi 5 dolar en fazla masraf yapıp 25-30 dolara satabiliyorsunuz. Amerika'da sizin buraya geldiğinizde yapabileceğiniz işlerden bir tanesi de mobilya dönüşümü olabilir. O yüzden ben de size bunu anlatayım dedim. Biz şu an birebir tecrübe ediyoruz bunu. Birebir tecrübe ettiğimiz için de işin ne kadar kolay olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bazı büyük mobilyalarda biraz daha iş farklı, zor olabilir. O yüzden size tavsiyem bu tür bir iş yapıyorsanız ufak ürünler seçmeye çalışın. Ufak ürünler seçerseniz sizin için şu anlamda daha iyi olur. Shipping yaptırabilirsiniz. Yani kargolayıp satabilirsiniz. İnternete koyabilirsiniz. İnternette el işi yapım ürünlerle ilgili satış kanallarının en büyüğü Etsy'dir. Etsy.com.
Oraya da gidin bakın. Mesela orada da incik boncuğundan tutun da işte her türlü el işi ürün satabiliyorsunuz. El işi ürün satabilmek için illa bütün ürünün A'dan Z'ye üretimini siz yapmak zorunda değilsiniz. İşte ben alıyorum bunu, el işi boyuyorum, işte çiziklerini gideriyorum vesaire. Sonuçta bu da el işi oluyor. Hazır bir ürünü satıyorum ama üstünde kendi el işimi yaparak satıyorum. Yani buna mesela gidip desen de çizebilirim. Ne bileyim bir şeyler de sticker mitikır yapıştırırım, bir şey yaparım. Gene farklılaştırabilirim istesem. Ama bu yetiyor Etsy'de satış yapmak için. Etsy bu konuda çok ciddi güzel bir platform. Ben orada şu anda başka işler de yapıyorum. Onu da size anlatacağım ileriki zamanlarda. Şimdi hemen bu videoyla bağlamayayım. Gereksiz olur. Amerika'ya geldiğinizde mobilya dönüşümü tavsiye ettiğim işlerden bir tanesi olacak arkadaşlar. Özellikle hanımlar garajlarında dediğim gibi, erkekler dışarıda çalışırken, uğraşırken size gidip işte arabayla ürünleri toplasın, getirsin. Siz de garajınızda oturun, boyanızı yapın, ürünü el emeğinizle değiştirin ve çok güzel fiyatlara satın. Yani çok güzel bir iş, o yüzden size tavsiye ediyorum. Durum bu. Size çok basit ama iş görecek, para kazandırabilecek bir yöntem daha gösterdik. Artık buradan sonrası top sizde. Biraz bu işlere dediğim gibi böyle zaman ayırırsanız, araştırmacı olursanız bunun gibi benzer onlarca iş var. Amerika'nın hani fırsatlarıyla ilgili sadece büyük, çok büyük şeyler, aman şöyle para kazanılıyor, şuradan şöyle ticaret, böyle basit şeyler düşünerek de para kazanabilirsiniz. Her şeyi çok böyle sermaye gerektiren işlermiş gibi düşünmeyin. İşte 5-10 dolara masrafla belki onlarca, yüzlerce dolar kazanabileceğiniz işler çıkarabilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Tekrar hoşça kalın.